Yapalım.
Ne?
Arkadaşlar bugün Berat ile birlikte Gülmeme challenge yapmıştık bildiğiniz üzere.
Ben buradayım. Evet.
Berat gel yaklaş, seni görmüyorlar.
Yaklaşıyorum.
Ah.
Ben geldim. Hola.
Berat birazcık kay, ben gözükmüyor.
Dur kayayım. Heh, tamam.
Evet. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Akinatorimize. Ve bu arada Berat'la gülmeme challenge yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Evet. Ve Miraç'la videolar için like atın. Tabii Miraç gelirseniz. Gelirse Miraç'la videolar gelir. Evet dostum. Açıl. Ya Google açılmıyor. Yoksa Google'dan mı kapattılar? Ah. Arkadaşlar hatırladığınız üzere Örümcek Adam oyunu nasıl indirilir ve Roblox neden kapatıldı diye bir video yapmıştık sizinle. Şimdi YouTube'a girdim. Özür dilerim. Şimdi buraya Akinator yazacağız. Akinator. <laughs> Tamam.
Akinator. Motor değil, motor mu? Motor mu bu?
Tamam. Evet arkadaşlar, Akinator'a girdik. Bu ne alaka? Akinator Sigma mı olmuş? Evet başlıyoruz. Play'a dedik. Play play. Ne demek lan bu? Biz İngiliz yerine girmişiz. Bir dakika.
Julie. Bak bu evet, bu hayır, bu ben bilmiyorum.
Heh, Akinator internet cini diyor. Ne diyor?
İnternetçinin mi?
Ne internet cini? İnternet mi? Cini, internet cini. Tamam, karakterin bir YouTuber mı?
Neyi sorarım? Soralım.
Tamam. Kimi soralım? Evet, Ümidi.
Ümidi.
Ümidi! Hadi Ümidi.
Karakterim bir YouTuber mı?
Bu bildi. Karakterin kız mı?
Karakterim hayır.
Ümidi kız mı?
Hayır.
Ümidi kız değil, hayır. Sus, ben cevap vereceğim. Sen izle şu anda.
Karakterin arabası var mı?
Da ben söyleyeceğim. Ben yapacağım ben. Karakterin arabası var mı? Ümidi'nin arabası var mıdır ya?
Var.
Bilmiyorum. Sus, sus. Brawl Stars ile ilgisi var mı? Hayır. Ümidi Bob hemen. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. FIFA. PES. Çok küfür eder mi? Hayır. Küfür etmez.
Bu arada sen yanlışa bastın biraz önce. Brawl Stars çekiyor.
Yok, çekmiyor muydu? Of, PES çekiyor. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Yani Samet Kardeş mi anladı? Yok, Samet Kardeş anlamadı. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Çeker de artık çekme. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Futbolla alakası var mı? Evet. Galatasaraylı mı? Ümidi Galatasaraylı mı? Bilmiyorum.
Böyle şarap manyağı mı? Şarap.
Hayır.
Hayır, şarap manyağı değil.
Zaten ne olduğunu biliyoruz şarap.
Yo, biliyoruz, içecek. Sen bilmiyorsun.
He, şarap.
Karakter İçecek işte.
Şarap.
Sus sus sus, aklında konuş. Şimdi karakterin simyacı mı? Simya ne?
<laughs> O ne lan?
Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Ümidiyle alakası var mı? Evet. Hayır. Ya bu sesli gene anlattı. Ölümle bir bağ... Ne? Hayır dostum. Çeker. PES 2020 oynuyor mu? Evet. Evet. Hasan abi kazanacağımı gördü işte. Bu yüz ne? Bu yüz ne lan? Evet. Ya bu her şey biliyor. Şimdi size sadece söylüyorum. Berat da duymuyor. Hatta Berat'ı söyleyeyim. İlk baş sonra size söylerim. Gel Berat, gel gel. Sen duyma. Şimdi size söylüyorum. Samet Karataş. Tamam, hadi başlayalım. Karakter YouTuber mı? Evet.
Karakterin kızı mı? Hayır.
Sus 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 sus.
Ya ben de söyleyeceğim.
Hayır hayır. Yoksa videodan çıkar çıkar. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Samet Karataş, Enes Batur. He, Enes Batur kaza diyor, evet. Hayır yani. Tamam, bunu da sen söyle, evet.
Hayır.
Şimdi bunu da ben söylüyorum. Karakter sakal yok ama eskiden vardı. Hayır. Ünlü bir şarkısı var mı?
Aa, yok.
Evet, doğru. Çıkabilir. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Futbolla alakası var mı? Hayır. Futbol. Minecraft videolar çeker mi? Hayır. Çekiyordu.
Evet.
Evet, evet. Tut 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 tut. Bir dakika. Bunu ben söylüyorum. Karakterin gözlüklü mü? Tabii ki de. Hayır. Değil mi? Film serisi. Karakterin soyadı Karataş mı? Oha! Evet. Evet. Affedersin. Evet ama bu birazcık eski. Ama yine de Samet Karataş. Akinator'a bravo. Şimdi kimi soram?
Birkaç yıl sonra.
Pikachu mu?
Aa.
Ya da şeyi sorayım.
Ya Spike'ı sıra. Spike. Leon mu sorsak?
Leon. Black Leon. Black Leon'u soralım. Korkunç Leon. Şaka yaptık. Neymar'ı soracağız arkadaşlar. Ben Neymar'ı soracağım. Ay keşke kulağınıza söyleseydim. Şimdi bu manyak.
Ama
Arkadaşlar şaka yaptım, söylemeyeceğiz. Akinatöre Akinator'ü soracağız.
Akinatöre Akinator.
Evet. Karakter kısmı. Yok, bunun sakalı var. Hayır. YouTube'dan mı? Sen YouTube'dan değilsin. Hayır. Karakter yabancı mı? Sen yabancı mısın?
Evet, yabancı.
Sa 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 sa. Karakterin ünlü olmasının futbol ile alakası var mı?
Sus.
Karakter gerçek mi? Hayır, sen gerçek değilsin.
Cino.
Karakter bir oyunda mı? Evet. Hayır. Karakter kötü mü? Hayır. Karakter özel bir şey var mı? Bilmiyorum. Sev var mı biliyor. Bilmiyorum. Evet.
Bak burada.
Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır.
Bak telefona bakıyor. Ben bulmak için.
Hayır.
Aa, bu telefon içinden kendini mi oynuyor?
Karakterin hiç hastalık geçirdi mi? Bilmiyorum. Niloya doluyor ile doluyor.
Ne oluyor ile bir ara?
Kadın, kadın, kadın.
Vallahi kadın kıyafetine benziyor vallahi bu.
Kadın kıyafeti mi? Hayır. Karakterin bab. Hayır. Hayır. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Karakterin zihin okuyabiliyor mu? Evet.
Evet, sen okula okuyabiliyorsun. Oyunculuk roller mi? Hayır. Benim babam mı?
Bu sakallar falan çakma.
Sen bu babam mı? Hayır. Hayır. Benim babam Akinator internetin akıllı adam var. Bir de kendisine akıllı adam diyor. Oyun karakteri Jimbo. Geniye çizgi film. Akinator. Evet, sendin. Bravo, beni mağlup ettin. Evet. Akinator'u yendiğimiz için videoyu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Devam için like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.